w w w nokta harunyahya nokta org.
Harika canlılar. Dünyada var olan milyonlarca bitki ve hayvan çeşidi, Yaradan'ın varlığını ve gücünü ispatlayan birer delil olarak karşımıza çıkar. Burada sadece kısıtlı birkaç örneğini vereceğimiz bu canlıların aslında her biri ayrı ayrı incelenmeye değecek niteliktedir. Hepsinin farklı bir vücut sistemi, değişik savunma taktikleri, apayrı beslenme şekilleri, ilgi çekici üreme metodları vardır. Kuşkusuz tüm canlıları bu özellikleriyle tek bir kitapta anlatmak mümkün değildir. Böyle bir şey yapabilmek için ciltler dolusu ansiklopedi yazmak gerekir. Ancak burada vereceğimiz sayılı birkaç örnek dahi dünya üzerindeki yaşamı tesadüfle açıklamanın mümkün olmadığını kanıtlayacaktır. Sizin dört yüz elli beş yüz kadar yumurtanız olsa ve bunları dışarıda muhafaza etmeniz gerekse ne yapardınız? Onların rüzgar gibi doğa şartlarının etkisiyle saçılıp dağılmalarını önleyecek bir tedbir almanız kuşkusuz ki en akılcı olandır. İşte dünyanın tek seferde en fazla yumurta yumurtlayan canlılarından biri olan ipek böcekleri dört yüz elli beş yüz yumurtalarını muhafaza etmek için çok akılcı bir yönteme başvururlar. Yumurtaları salgıladıkları yapışkan bir maddeyle iplikle birbirlerine bağlayarak etrafa saçılıp dağılmalarını engellerler. Yumurtadan çıkan tırtıllar ilk iş olarak kendilerine uygun bir dal bulur ve daha sonra da aynı iplikle oraya bağlanırlar. Ardından gelişebilmeleri için salgıladıkları bu iplikle kendilerine koz örmeye başlarlar. Hayata gözlerini yeni açmış bir tırtılın bu işlemi yapması durup dinlenmeksizin üç dört gün sürer. Bu süre içerisinde tırtıl binlerce kez dönerek ortalama dokuz yüz ile bin beş yüz metre uzunluğunda bir iplik çıkarır. Bu işlem bitince de hiç dinlenmeden yeni bir işe başlar ve güzel bir kelebek olmak üzere değişim geçirmeye başlar. Ne anne ipek böceğinin yavrusunu muhafaza edebilmek için aldığı tedbir, ne de her şeyden habersiz, henüz hiçbir eğitime, bilgiye sahip olmayan küçücük bir tırtılın gösterdiği davranışlar evrimle izah edilebilecek olaylar değildir.
Her şeyden önce annenin yumurtaları yapıştırmak için kullandığı ipliği üretebilmesi mucizevidir. Yumurtadan yeni çıkan bir tırtılın kendisi için gerekli ortamı tanıyıp ona uygun koza örmesi, ardından değişim geçirmeye başlaması ve bu değişimi problemsiz olarak geçirebilmesi ise insan aklının anlayış sınırlarını zorlamaktadır. Bu durumda her tırtılın dünyaya ne yapması gerektiğini bilir bir şekilde geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu da tüm bunların henüz dünyaya gelmeden öğretilmiş olduğu anlamına gelecektir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Eğer yeni doğmuş bir bebeğin doğumundan sadece birkaç saat sonra ayağa kalktığını, dahası kendine bir yatak yapmak için malzeme, yorgan, yastık, minder vesaire topladığını ve bunları düzgün bir biçimde birleştirip bir yatak yapıp içine yattığını görürseniz ne düşünürsünüz? Olayın şaşkınlığını üzerinizden attığınızda varacağınız en mantıklı sonuç bu bebeğin böyle bir işlemi yapması için henüz anne karnında olağanüstü bir yolla bir şekilde eğitilmiş olduğunu düşünmektir. Tırtılların durumu bu örnekteki bebeklerden farksızdır. Şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır. En güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir. Hac suresi yirmi dördüncü ayet. Bu da bizi yine aynı sonuca ulaştırır. Bu canlılar kendilerini yaratan Allah'ın belirlediği biçimde doğmakta, davranmakta ve yaşamaktadırlar. Kur'an, Allah'ın bal arısına vahyettiğini ve ona bal yapmayı emrettiğini haber vermekle Nahl suresi altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayet. Aslında canlılar dünyasındaki büyük sırrın bir örneğini bildirmiş olur. Bu sır tüm canlıların Allah'ın iradesine boyun eğmiş olarak onun belirlediği kaderi izledikleri gerçeğidir. Arı bu nedenle bal yapar, ipek böceği bu nedenle ipek üretir. Kanatlardaki simetri. Kelebeklerin kanatlarına dikkatle baktığımızda kusursuz bir simetrinin hakim olduğunu görürüz. Bu tül görünümlü kanatlar şekillerle, beneklerle ve renklerle süslenmiş olarak yaratılmış ve sonuçta her biri birer sanat harikası olan görüntüler meydana gelmiştir. Kelebeklerin kanatlarında ne kadar karmaşık olursa olsun her iki taraftaki desenin ve renklerin tıpatıp birbiriyle aynı olduğunu fark edebilirsiniz. En ufak bir nokta dahi her iki kanatta birden yer alır. Dolayısıyla ortaya kusursuz bir düzen ve simetri çıkar.
Aynı zamanda o incecik kanatlardaki bir renk diğerine hiçbir şekilde karışmaz ve var olan renkler keskin çizgilerle birbirlerinden ayrılır. Oysa bu renkler üst üste dizilen pulcukların bir araya gelmesiyle oluşur. Elinizi dokunduğunuz anda dağılıveren bu pulcuklar nasıl oluyor da sıralarını hiç şaşırmadan aynı deseni tutturacak şekilde iki kanatta da dizilebiliyorlar. Tek bir pulun bile yer değiştirmesi kanatlardaki simetrinin bozulmasına ve estetiğin kaybolmasına neden olabilir. Oysa yeryüzündeki hiçbir kelebeğin kanadında bir düzensizlik göremezsiniz. Sanki her biri bir ressamın elinden çıkmış gibi düzgün ve estetik görünümlüdür. Çünkü gerçekten de üstün bir yaratıcı tarafından var edilmişlerdir. Kelebeklerin her iki kanatlarının da aynı desende ve simetrik olması başlı başına birer yaratılış harikasıdır. Tüm kainatın sahibi olan Allah, örneksiz yaratan sıfatını kelebek kanatlarında da bizlere göstermektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yaratan hiç yaratmayan gibi midir? Artık öğüt alıp düşünmez misiniz? Nahl Suresi on yedinci ayet.